Hı hı, Pürçüklü T V'liler. Motorun sesi de var ama ben onu bastırırım. Bakın bakayım nereye geldim. Yusuf üç gün köydeydi. Son gün artık adamın çarkı çıkmış, beni çağırdı. Hepiniz iyisinizdir umarım. Çok merak ettiniz biliyorum. Ama yetişemiyorum. Hayatımda bir yöneticilik eksikmiş gibi bir de yönetici oldum. Uğraş onunla bununla. Baya baya işim var. Ama şöyle bir köy manzarasıyla size günaydın demek istedim. Güzel bir pazar sabahından. Bakalım bugün ne olacak? Hayırlısına gideyim. Yusuf'un yaptıklarına bakayım. Olmazsa üç beş kare size çekeyim. Malumatınız olsun. Merak etmeyin, şimdiden sonra sizi ihmal etmemeye gayret edeceğim. Ama söz verip de yalancı da olmak istemiyorum. Şöyle yavaş yavaş ilerleyerek çekmiş olayım. Bakın benim minnacık köy evcağızıma. Ne güzel gözüküyor değil mi? Tuğlalı hali olmasa bile bu hali de çok güzel oldu. Bitince de çok güzel olacak. Yusuf açmış sabah sabah camını. Beni bekliyor dört gözle. Şuraya yaptı. Görüyor musunuz? Bakın şimdi parmağımla göstereyim. Nerede be parmağım? Kamera nerede? Şurada bakın şimdi bir dakika. Ya! Tutturamadım. Parmağım çok yakın olmasın. Heh, şimdi. Şurayı görüyor musunuz? Oraya yaptı. Ah, kendisi de çıktı şimdi. Bakın şurada. Nerede be gözükmüyor. Ha, gözüküyor. Yusuf! El attı, gördünüz mü? Haydi görüşürüz. Komple kapatmış Yusuf. Bugün membranları döşeyeceğiz. Ve ben yardım edeyim diye o yüzden geldim. Bu kadar işi tek başına biraz zorlamış. İnsan olmayınca. Yövmiyeci tutsa beşte götür beni diyor. Kendi başına da yapınca zor oluyor. Burada bu kirişi değiştirmiş. Bir önceki videodan hatırlarsanız burada bu kiriş yoktu. Yusuf makineyi çalıştırınca kapatmak zorunda kaldım. Altından çekmiş olayım. Yalnız olunca gerçekten bayağı zorlanmış. Ama bitmiş gibi bir şey. Her taraf malzeme. Zıplaya zıplaya geçiyorum. Bunun üstü bu O S B ile yapıldı. Arasına strafor koyup izolasyon yapılacak. Üstüne de lamberi çakılacak. Şimdi böyle Çekmiş oluyorum. Gördünüz. Neredeyse bitmek üzere. Bir de tepeye çıktım. Tepeden de görün ne kadar muntazam, tertemiz. Her şeyinle dört dörtlük yapılıyor. Yukarıdan da buranın perişanlığını çekeyim size. Öncesi ve sonrası için iyi bir kare. Değil mi? Milletin gözünü korkutup sonradan da mis halini çekmek. Her zaman buraya bakınca mavi camlı ev gözümün önüne geliyor capcanlı. Ve içim burkuluyor. Köy evlerinin yerine yeni güzel evler dikiliyor ama ben her zaman eski taraftarı olduğum için böyle içim bir tuhaf oluyor. Artık baharın güzel yanı da bu. Tertemiz. Aha, komşular ne yapmış? Bir dakika yaklaşayım. Bu tarafa geçmemiştim. İçerideki taşa, ağaca dokunma. Ha, sahibi. Herhalde taşlardan falan alındı ki. Öyle yazdı adam. Bu camların olması acayip avantaj. Ön taraf azıcık daha alçak ya. Karanlık olabilirdi. Ama şimdi bu camlardan kaynaklı hiç karanlık olmayacak. Burayı hatırladınız mı? Gece yarısına kadar bunu tertemiz temizlemiştim. Eski donmuş betonları böyle duvar yaptım. Şimdi dağılmıyor kumu öteberi. Yoksa araba geçtikçe şuralarda perişan olmuştu kumumuz. Daha önceki videolarda size demiştim. Şuraya tam böyle bir tane tahta koyduracağım Yusuf'a. Bizim Çanakkale'deki ev gibi veya Alman evleri gibi olsun diye. Şuraya camların altına da aynı tahtalardan yapılsın. Buraya da şöyle belki bir çarpı yapacağız. Ama onu daha sonra olabilir. Bizim Çanakkale'deki evin prototipi olsun. Yani Safranbolu evleri gibi. Ya da gene yurt dışındaki evler var ya dışarıdan kirişli. Ama oraya kadar daha çok iş var. O artık dekor işi. Şu beyaz pencereler de benim sinirimi bozuyor. Belki onlar da Yusuf'a kahveye boyatabilirim dıştan. İçerisi önemli değil. İçeriden beyaz da olabilir. Bu taşlar da Pürçüklü köyündeydi. Oradan getirdik on beş tane. Bir iki tane daha var. Onları da getireceğiz. Bahçede kullanmak üzere.
Gülü gördünüz. Geçen sefer geldiğimde şöyle buraya bir taşmıştı. Bakın şimdi ne kadar muntazam. Şöyle de seneye sarmış olacak, göreceksiniz. Gelin tacı gibi. Burayı iyice ne güzelleştirecek. Ne bulursam koydum sofraya. Yoğurt yapmıştım. Yusuf'la beraber yolladım onu zaten iki üç gün önce. Birini yemiş, öbürünü yememiş. Bu soğanla biber, kışlık kavanoz yani konserve. Bunu gelinim yaptı. Kavurma Bulgaristan'da.
Ah.
Zeytin ve salata, soğan ve marul şeyden, bahçeden.
Sağ olasın Şakir abi. Sen nasılsın?
Burada da ne var? Burada da Perisa çorba yapmıştı. Ondan getirdim. Kahvaltıda içtik.
E,
Biz Yusuf'la gene bugün iş güç.
İyi işte bak, epey olmuş gari.
Bayağı olacak yavaş yavaş.
Ha, işte. E, tabii yavaş yavaş.
Selam söyle Melek teyzeye.
Olsun, aleyhisselam.
Haydi görüşürüz.
Şakir abi görüşürüz. Ben bir şeyler atıştırayım.
<laughs> Yap yap.
İşim çok.
Yap yap. İşine bak. Bana bakma. Dur bakalım.
Güllerimi yiyor.
<laughs>
Bak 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 bak.
Yesin yesin o bak.
Ya niye yesin Yusuf? Çiçek açacak onlar.
Şöyle şaka çekme.
Evet.
Bunu böyle uyumasak yarın başka bağlayacak. <laughs> Aynı değil mi?
Yemesin. Ama yemesinler gülleri. Bak ne güzel onlar hep çiçek açacak.
<laughs>
Yani muhteşem bir sofra.
Makine buradaydı. Buradaydım yukarıda. Tepede çalışıyorum. Şu tarafa kapatıyorum.
Bize afiyet olsun. İkimiz alsak.
Alamazsın olmaz.
E nasıl çıkacaksın onunla merdivenden?
Çıkacağım mecbur. Hiç şansım yok başka.
Emin misin? Sözde ucundan tutacaktım ama tutturmadı. Şimdi bir de düşüyormuş canlı canlı. Dur ağzımı açmayayım. Şom ağzımı, çünkü benim huyumdur. Ağzımı açtığım şey oluyor. İyi. Bravo sana. Neydi? Herkülüm benim. Eline sağlık. Sırada ne var?
Sırada alıp takılıp sonra üstünü şıngıl yapılacak.
İyi bakalım. Bu videoda da olmazsa video eksik kalır.
Sakın beni çekmeyin. Telif hakkımı isterim.
Telif hakkını kedilere bakın. Tam on tane. Demin ben beş saydım. Osman abi dedi yok on tane var. Vidalarım var.
Şu vidayı ver.
Bu mu?
Evet.
Tutuyorum ben seni.
Tut.
Tutuyorum.
Ha, ay gözlükle bile hapşırıyorum.
Geçer. Şimdi. Şimdi şimdi bakın.
Şimdi dikkat et.
Sen sadece benim söylediklerimi yap.
Tamam.
Başka bir şey istemiyorum.
Tamam.
Şimdi geri çıkaracağım. Keseceğim onu çünkü.
Ne zaman?
Şimdi keseceğim. Çıkaracağım.
Tepede mi keseceksin?
Hayır hayır aşağıda işte yerini işaretliyorum o.
Ha tamam.
Bak.
Tam şurada olsun çünkü şeye daya.
Kirişe daya. Kirişe gelsin.
Kirişe geliyor. Evet, burada kirişe geliyor.
Tamam. Kiriş tam nerede?
Burada tam.
Dur şimdi. Tamam.
Tutuyor şimdi artık. Ben özgür müyüm?
Seninle işim bitti ki.
Tam bunu tutturayım.
Hayır onu ben aşağı inip kendim ayarlayacağım yerlerini. Ben onu alacağım da.
Tamam, iniyorum. İniyorum ben. <laughs> Elim ayağım bir tuhaf olmuş. Tutunmuyordum ya. Hava şansımıza bir güneşli, bir bulutlu. Yağmasın kafi. Çünkü şıngılı ve membranı serene kadar yağarsa tahtalar perişan olacak. O S B hemen su yemiyor ama hemen yemese de gene de yağmasın.
Mecburen burada olacak bu. Şurada da kapak geliyor. Şu araya yapacağız.
Azıcık daha bu tarafa alsan. Bak şimdi al al, ben sana dur dediğimde dur.
Bir dakika ya, mecbur ben bunu buraya takacağım. Şuraya geçmesin diye.
Tamam.
Anladın mı?
Aha.
Çünkü kapak takmak için bu parçadan kullanmam lazım. Buna direkt kapak olmuyor, anladın mı? Tamam işte ben de öyle söylemeye çalışıyorum. Bu sefer e, buraya koyarsam bunu şeyi takamam. O yüzden şöyle olması lazım. Bu tam burada.
E tamam, öyle olsun. Bir zarar yok ki.
Zararı yok zaten.
Hep diyorum ya, kimse işini doğru düzgün yapmıyor. Satan adamlar bakın nasıl satmışlar bunu Yusuf'a. Tabii farkında bile değillerdir Yusuf'un dediği gibi. Şimdi Yusuf onu bir şekle sokacak. Neyle? Ha, ısıtarak. İşte her aletin olması lazım. İş güvenliksiz de olmaz yani. Ayakkabımıza bakın. Her aletin de var yani.
Evet. Şükür.
Oldu mu? Bitti. Yani alırken her şeye dikkat etmek lazım.
Ya bazı malzemeleri başında durmuyoruz. Yani atıyorlar şeyin içine. Bunlar tek tek sipariş veriyorsun ama bunlar kendileri koyuyor.
O ne?
Bu da poliüretan mastik. En iyileri.
Sonra dıştan yapıştıracaksın yine değil mi?
Dıştan yapıştıracağız. İçten bunu yapmıyorum. Dıştan siyah gözükmesin diye.
Evet, çirkin olur. İlla elle bir işlem lazım.
Yani bunu parmağınla yapmazsan olmaz. İlla ki parmağın değmesi lazım. Çünkü aralara iyice girmesi için
Arı yardıma geldi, şimdi ısıracak seni.
arı beni ısıracak. Tamam, bu kadar.
Hem suyu tutacak hem yapıştırıyor değil mi?
Ben garanticiyim, evet.
Fazla garantici. Sonra da yaptığı işi bozamıyor Yusuf. Kuruyor mu hemen? Yani aciliyet gerekiyor mu böyle çeviklik mi şeviklik mi ne deniyor?
Hayır hayır. Rahat rahat. Biraz acele etsen de bu hemen kurumuyor. Contalar çıkıyor. Malzeme zamanla kuruyor.
Hı hı. O yüzden sen sağlama alıyorsun.
Ben sağlam alıyorum. Hiçbir, hiçbir şekilde. Zaten çıkmaz da su sızdırmasın derdim.
Hı hı.
İçine girse bile su sızdırmayacak artık.
Anladım.
Şimdi yönünü bulalım.
Yanlış yapıştırmayalım.
Yanlış yapıştırırsak sökmek için ben ayvayı yedim.
Çifter çifter. Arap misali oldu biraz.
Yok, öyle olmuyor maalesef. Bunu yapmazsan sıkıntı.
Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi su geçirmesin diye yaptım ve şimdi bu oynamasın yerinden diye sertleştiriciyle yapıştırıyorum.
Adı ne sertleştiricinin?
Yap.
Herhangi bir sertleştirici oluyor mu?
Hayır, herhangi tangit ya plastik yapıştırıcı.
Hangi plastik yapıştırıcı?
Tangit yani buna ait bir şey.
Anladım.
Bu selsil de çıkarmış. Bunu ilk defa deniyorum.
Hı hı.
Oldu bence.
Hayır hayır. Ee,
Ne? Ne vereyim?
şurada bak. Geç buraya gel.
Çıraksız olmuyor, o yüzden geldim. Onu ver, bunu ver. Yoksa elli kere inip çıkması lazım merdivene. Bakıyorum. Doğru. Evet, az çocuk daha, çok az, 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 az. Tamam, okey. Süper.
Dışarı çok çıkmış gibi duruyor.
Çıkmadı. Sen bir santim daha sana doğru çek. Hem çırak hem kameraman. Onu ver, bunu indir, onu kaldır. Adam kurtardım tabii ki geldim. Değil mi şekerim?
Evet, kurtarıcım.
Yusuf'a aynı sefa çayı yaptım. Bir mola versin diye. Nasıl, güzel kokuyor mu?
Evet, çok güzel.
Haydi birazcık sana enerji versin. Bir de rüzgar estikçe şuradaki çitlembik ya da leylak mis gibi kokuyor. Aynı sefayı biliyorsunuz değil mi? Bakın içinde. Bilmeyenlere duyurulur. dört beş tane aynı sefayı iki üç dakika demliyorsunuz. Yani kaynatmıyorsunuz, demliyorsunuz. O böyle sarı bir su salıyor. Onları da yiyebilirsiniz sonra çayınız bitince. Ya da salataya da koyabiliyorsunuz aynı sefayı. Bir sürü şeyde kullanabilen bir çiçek. Dibindeki çiçekleri katır kutur yiyebilirsiniz. Şimdi ben aynen öyle yapacağım. Bakın ne kadar güzel gözüküyorlar. Çıraklık yapıyorum ama beklerken de sıkılmaya başladım. Şu kiremitleri buradan alıp da şuraya duvarın üstüne dizmeyi planlıyorum. Çünkü yavaş yavaş şimdi bahçeyi düzenleyelim. Yoksa her seferinde otla savaşıyoruz. Ben bu işi yapayım, Yusuf istedikçe de veririm ne istiyorsa. Yusuf dün buralarını biçmiş. Şimdi dedim tekrar uğraşmasın. Kenarlarını da kalmış. Çünkü burada kiremitler vardı ya, biraz önce size çektim. Elimle hemen şöyle şöyle alıverdim. Tam onu diyordum. İhtiyarlar bize ot yolmayı bile öğretti. Dedem diyordu ki, yani mesela kayın yaşı ya, şöyle tutacaksın dibinden bir anda sert çekeceksin ve ot kosala biçilmiş gibi biçilecek. Göstereyim mi size de? Şöyle. Ve sanki tırpanla biçilmiş gibi oluyor. Bakın şimdi dibinden tutuyorsunuz sert bir şekilde.
Tuttum, çektim. Yukarı doğru değil, yukarı doğru çekerseniz kökünle gelecek. İzleyin bakın şimdi. Görüyor musunuz? Şak bu tarafa doğru. Şak. Kiremitlerin yeri bomboş oldu. Böyle ileri doğru ilerleyeceğim boşaltmaya. Onları da buraya aldım. Sonra şuraya odunluk yaparken çatısını kiremitle yapacağız. Ki balkon var ya burada. Balkondan şık bir görünüm olsun gözümüzün önünde. Şimdi bir de hoppala düşüyormuşum. Hem çek hem çıraklık yap. Nasıl oluyor bu iş? Çıktım vallahi. Buyurun. Nasıl ama bardan?
Bardağın nasıl? Süper.
Ancak o keser seni.
Kovayla getirseydin.
Getiririm ne var. Hem çekeyim dedim birazcık üstü. Şöyle yarıya kadar neredeyse döşendi. Bence sen bugün şıngılı bile döşersin gibi geliyor bana.
Kısmet.
Evet, tertemiz, pırıl pırıl olur. Görüyor musunuz ne kadar çevik çevik davranıyor? Eski komando neticede. Bir de yaptığı işi süper sağlam yapar ya. O yüzden öyle sallamasyon yok. Seviyor musun beni?
Seviyorum.
İyi, teşekkür ederim. Ben de seni seviyorum. Tepede tek başına cesurca savaşıyor. Ne kadar kaldı?
beş metre yer kaldı.
Beş metre. İyi. Bayağı havaya mı götüreyim?
Bak evet evet bu kadar bak.
Ha, şu senin gibi.
Bu kadar bak, en az şuradan.
En az şu üçgen mi?
Hah, üçgene kadar gel oraya.
Tamam, geldim. Çek.
Çek kendine geri.
Yusuf.
Yavrum bir dinle bak bak. Bak bırak.
Ha.
Şöyle içine sok bunu bak. Bak böyle yap aynı.
Şu anda ben onu becerdim.
Beceremedin. Çek, hep benim buraya geldi.
Becerdim. Hep gelmedi. Sen çektiğin için geldi.
Çek sana doğru şimdi. Sen orayı yap, yap oradan tamam.
Tamam, hazır burası.
Duvarın dibine kadar kıvır.
Kıvırdım.
Bak bak aynı benim gibi yap. Bak.
Tamam, yaptım.
Burayı da böyle bak bak.
Tamam, hazır.
Kıvırdın mı?
Kıvırdım.
Şimdi bak bunu böyle tut.
Tuttum.
Çıraklara bağırılmıyor. Çıraklar alıp başını gider yoksa. İneyim mi? İn bu. Tamam. Ne diyeceksin? Beni rica ederim. Yani imzamı attım gidiyorum. Kahve yapayım mı?
Kahve olur.
Tamam. Biraz kazaya kurban gittim ama olacak o kadar böyle yerde. Şöyle ve parmağım çok fena patladı. Morluğu görüyorsunuz, bir anda morardı. Daha çok gösterip içinizi ürpertmeyeyim. Şuradaki en büyük kirişi Yusuf istemeden bırakınca ben de zapt edemedim. Şuraya topladık onları. Böyle ayak altından kalksınlar ki artık şu bahçe işini bir toparlayalım gerçekten. Böyle olmuyor. Her seferinde bir sürü çim biçiyoruz, ot biçiyoruz, orman oluyor. Bu taşları da burada değerlendireceğiz. Ama şu anda onlarla uğraşamayacağız. Karanlık oldu. Yusuf işini toparlasın. Şu iki tane kocaman kiriş için bana yardım etsin, alalım buradan. Burası bitmiş oluyor. İmanımız gevredi. Bugünlük bu kadar. Adam iyicene perişan oldu tek başına. Ben elimden geldiğince yardımcı oldum ama bayağı büyük metrekare düşünseniz ya. Neredeyse evimiz kadar bir tane mekan yapmış olduk. Kış bahçesi mi, çay kahve köşesi mi? Elim titriyor. Çünkü çok fena. Hala ağrım var. Bir ağrı kesici içtim ama kesmedi. Biraz sürecek gibi. Sağlık olsun. Kazasız belasız atlatmak önemliydi ama o oldu bir kere. Yapacak bir şey yok. Koyunların çanları, köpek, bir yerlerden kuş sesi, rüzgar. Duyuyor musunuz bülbülü? Şöyle bu tarafa biraz gideyim. Uçmayayım bir de aşağı şimdi. Tam olmasın her şey. Ya şu kadarcık bile ne kadar iyi hissettiriyor insana, biliyor musunuz? Ağrımı acımı unuttum. Dinleyin, ben hiç konuşmayayım.